Hububat üretimi ülkemizin tarımsal gücünün temel taşlarından biridir. HEKTAŞ Tohum olarak ekmeklik ve makarnalık buğday ile arpa çeşitlerinde farklı iklim koşullarına uyum sağlayan verimli ve kaliteli tohumlar geliştiriyoruz.
Tarım sadece bir üretim faaliyeti değildir. Aynı zamanda stratejik bir gelecek yatırımıdır. Hububat üretimi de bu açıdan ülkemizin tarımsal üretim gücünün temel taşlarından birisidir. Günümüzde iklim değişikliği, su kaynaklarının azalması ve artan nüfus tarımsal üretimde sürdürülebilirliği daha da önemli hale getirmektedir. Hububat çeşitlerinin bilimsel verilerle desteklenerek geliştirilmesi hem çiftçilerimize hem de ülkemize katma değer sağlama açısından büyük önem taşımaktadır. HEKTAŞ Tohum olarak Konya ili Kulu ilçesindeki ıslah arazimizde buğday ve arpa türlerine farklı iklim koşullarına uygun, kuru ve sulu şartlara uygun sağlayabilen yüksek verim ve kalitesi ön planda olan çeşitler geliştiriyoruz. Bu çalışmalarda verim ve kalite değerlerinin yanı sıra olumsuz iklim koşullarına mukavemet ile hastalık dayanımları da odaklandığımız diğer konulardır. Binlerce yıllık mirası olan buğdayın tohumdan sofraya uzanan yolculuğunda HEKTAŞ Tohum olarak modern ıslah ve güçlü araştırma geliştirme altyapımızla yeni çeşitleri sunmaya başladığımızın bilgisini vermek isteriz. iki bin yirmi beş yılı itibariyle HEKTAŞ Tohum olarak serin iklim tahılları portföyünde altı adet ekmeklik buğday, üç adet makarnalık buğday ve bir adet arpa tescil edilmiş olup bu çeşitlerin tohum üretim faaliyetlerini sürdürmekteyiz. Her yıl verim ve kalite değerlendirilmesiyle çiftçilerimizin un ve yem sanayi sektör temsilcilerinin taleplerini karşılayacak potansiyele sahip birçok çeşit adayı kuru ve sulu şartlarda gözlemlenmek üzere farklı iklim koşullarına sahip lokasyonlarda denemeler alınmaktadır. Amacımız yalnızca bugünü düşünen değil, yarın da düşünen kalite, güven ve sürdürülebilirlik ilkeleriyle şekillenen yerli ve milli bir tarım anlayışını devam ettirmektir. HEKTAŞ Tohum olarak bizler de ülkemizin tarımsal geleceğini güvence altına alma sorumluluğunu taşıyor, tüm faaliyetlerimizi daha güçlü yarınlar bırakma bilinciyle sürdürüyoruz. Gelecek nesiller için birlikte büyüyeceğiz, birlikte güçleneceğiz.